O gece telefonda konuşulmayacak kadar hassas bir gece. Bence... Bence devamını yarın yüz yüze konuşalım.
Asu sabah düğüne gelemeyeceğini söylüyor ama sen burada Riva yolunda benim önümü mü kesiyorsun?
Düğüne gelmedim İrem. Çünkü bu geceden sonra düğün olmayacak.
Olmadı işte. Bir düğünüm bile olmadı. Bir düğünüm bile olmadı baba.
Bu zarfın içinde kuzenin adına kiraladığın uçağın kayıt bilgileri, pasaport çıktıların ve burada havalimanında kiraladığın o mavi aracın ödeme belgesi var. O gece buradaydın Cenk. Ve bundan değil şirketin, karının bile haberi yok.
Ben
Sen İrem'i rahatsız ediyorsun. Ve o gece de rahatsız ettin.
sırf sen hayatının hatasını yapma diye geldim. Evlenme o adamla, bak çok mutsuz olacaksın diye geldim İrem. Seni durdurmaya değil, seni kurtarmaya geldim.
Git tedavi ol, ruh hastası.
Ya tedavi olması gereken sensin çünkü seni hasta etti, hasta. Ertesi gün düğünün var ve sen bu gece, bu saatte çıldırmış gibi Riva yolundasın. Öyle mi? Hiçbir şey değişmemiş. Bu gece bile onu basmaya gidiyorsun değil mi?
Ucunda altı yılım olmasaydı da keşke karın da bizi burada bassaydı. Defol git. Ne yapıyorsun? Ya! Ya ne yapıyorsun? Ne? Bırak!
Hı. Aslında o gece arabayı bozman işime çok yaradı. Seni bu sayede yakaladım biliyor musun?
Beni değil, kızınızı yakaladınız. Ben olmasaydım belki de kızınız devam edecekti yoluna. Belki de şimdi o davanın...
Yani kızım bu yüzden yoluna devam edemedi öyle mi?
Ya ne yaptın? Neden yaptın bunu? Mısın sen?
Baskın mı yapmak istiyorsun? Ha? Tamam. Ben varım.
Atla. Birlikte basacağız. Bakın, ben o gece ne yaptıysam İrem için yaptım. Bakın, ben gerçekten İrem'le konuşmadan sizinle daha fazla konuşmayı kabul etmiyorum.
Neden Cenk? Hesabını veremeyeceğin şeyler mi var?
Buradan... Ya ne yapıyorsun? Yanlış gidiyorsun. Korkak pislik. İlker seni görmesin diye geri dönüyorsun değil mi?
Dönüyorum çünkü kendini rezil etmene izin vermeyeceğim İrem.
Yalancı. Korkaksın sen. Ama ben değilim. Gerekirse yürüyerek giderim. Çek sağa.
İrem saçmalama bak, az ileride çevirme var, ikimizi de yakacaksın.
Ya çek sağa dedim.
İrem saçmalama.
Ya bak durduruyor musun arabayı yoksa atlayayım bak.
İrem dur, yürüyerek mi gideceksin?
Bırak.
Bir dakika, bir dakika.
Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 oğlum.
İrem tamam, nefes al. Nefes al, nefes al.
Olamaz.
Nefes al.
Hayır.
Tamam bakma, hadi gel. Hadi gel gidiyoruz. Gel. Bakma, bakma, gel benimle.
Hayır, hayır, ölmüş mü?
Gel, gel gidiyoruz İrem, gel. Gel, gidiyoruz.
Ela ölmüş mü?
Ela?
Ela ölmüş mü?
O, o, o Ela mı? İrem, İrem gitmemiz lazım.
Ölmüş mü?
Hemen gitmemiz lazım buradan. Hadi bin arabaya, bin arabaya, bin arabaya. Hepsi bu kadar. Anladınız mı? Hepsi bu kadar. Gördük, arabaya bindik ve gittik. Hepsi bu kadar.
Hepsi bu kadar değil. Çok şey vererek sildirdiğim mobese kayıtlarına göre hepsi bu kadar değil.
<laughs> Blöf yapıyorsunuz. Mobese, bu imkansız. Bu kadarına sizin bile gücünüz.
Buraya kadar her şeyi anlattığın gibi. Dolayısıyla bu görüntüleri karına açıklayamazsın ama hakime açıklayabilirsin elbet. Peki ya sonra Cenk? Hı? O arabadan neden indiğini, yerde yatan Ela'nın yanına yeniden neden gittiğini hakime açıklayabilir misin? Evet. Bence de açıklayamazsın.
Benden ne istiyorsunuz?
Kızımı rahat bırakmanı ve bir daha da rahatsız etmemeni.
Yoksa
Yoksa önce karın, sonra mahkeme.
kızınız da topa girer.
Çıkartırım. Yapmadığım şey değil Cenk.
Bakın biz İrem'le...
Siz yoksunuz Cenk. Siz yoksunuz, anlamadın mı? Senin için İrem yok. Çok hoş, çok zarif bir eşim var. Adam ol, kıymetini bil.
Neyin kıymetini bilsin?
Şirketteki pozisyonunun. Cenk'e bir hayırlı olsun demek istedim. Amerikan rüyasından uyanıp Ilgaz rüyasına yatmak her baba yiğidin harcı değil. Size bakıyorum da İsmail'in gözü arkada kalmayacak.
Seni de terletmiş. Altı buçuk yıldır ne çektiğini anlamışsındır.
İn bak yaşıyor mu?
İrem saçmalama, nasıl ineyim? Gören olur.
Bak ölmüş mü?
Ya tamam yeter, gidiyoruz.
İn.
İrem ne yapıyorsun? İrem bırak! İrem saçmalama, ne yapıyorsun? Allah kahretsin!
İnmen lazım şimdi. İn.
Allah kahretsin.
İn yoksa Asu'yu ararım.
Allah kahretsin.
Allah kahretsin, Allah'ın cezası. Ölemezsin. Düğünümden önce ölemezsin. Düğünümden bir gece önce ölemezsin. Allah kahretsin. Hayır, hayır. Allah kahretsin.
Yaşıyor değil mi? Yaşıyor. Ambulans çağıracağız. O olacak bitecek. Yaşıyor değil mi? Yaşıyor. Yaşıyor.
Ölmüş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.